Herkese merhaba. Bugün bu videoda dalgaların seslerini dinleyerek denizden gelen huzur ve yalnızlık içindeki keyfi anlatmayı deneyeceğim. Biliyorum biliyorum. Biraz karmaşık geldi, ne diyor bu kız? Ama durun. Deniz dalgaları milyonlarca insanın huzur bulduğu bir ses değil mi? Hatta bazıları bu sesi dinleyerek çok derin uykulara bile dalabiliyor. Nereden biliyorsun diye sakın bana sormayın. Ama belki de denizi izleyen insanların huzur bulmasının nedeni dalga sesleri değildir. Ha? Ne dersiniz? O uçsuz bucaksız görüntünün rengidir. Mavi. Birçok insanın en sevdiği rengin mavi olmasına şaşmamalı değil mi? Kimileri gökyüzü mavisi, kimileri de deniz mavisini en çok sever. Hatta bazıları turkuaz der ama şimdi boş verin. Hepsi mavinin bir tonu işte. Biz yine de dalga seslerine geri dönelim. Hep düşünmüşümdür. Bu kadar gürültülü ve şiddetli dalgalı bir deniz nasıl olur da insana huzur verir? Bugün ayrılıklardan, hayattaki hedeflerden ve mutlu eden şeylerden bahsetmek istiyorum. Biliyorum benim seçtiğim bu görüntüler herkeste başka anılar ve düşünceler uyandırabilir. Fakat bende neler uyandırıyor? Bugün bunları konuşacağım. Ama durun. Hepimiz mutlu muyuz? Bir dakika. Videoyu izleyenlerden bu videoyu buraya kadar izlediniz mi? Durdurmanızı istiyorum. Çünkü bir dakika durup düşünmenizi istiyorum. Şu anda mutlu musunuz? Nasılsınız? Yorumlara nasıl olduğunuzu yazmanızı tabii isterim ama kendiniz cevabı duyacak şekilde şimdi bence bir kere de sesli söyleyin. Mutluysanız böyle yüksek sesle mutluyum ya demenizi çok isterim. Hatta yorumlara böyle mutluyum ben falan diye hani uzata uzata yazmanızı da okurken muhtemelen çok zevk alacağım. Çünkü ne düşündüm biliyor musunuz? Mutluluğumuzu daha çok bağıra çağıra yaşamıyoruz. Ya birini kaybettiğimizde, üzgün olduğumuzda bağıra çağıra ağlıyoruz ama mutlu olduğumuzda sanki çok nadir böyle bağıra çağıra mutluluğumuzu yaşıyoruz değil mi? Oysa belki ayın otuz gününün yirmi gününü çok mutlu geçiriyoruzdur. on günde böyle biraz kendimizi hani keyifsiz hissediyoruzdur. O yirmi gün her gün bağıra çağıra mutluyum diyerek hayatımızı yaşıyor muyuz? Biraz garip sanki değil mi? İnsanlar genelde mutlu olduklarını yansıtırlar çünkü hem yüzüne hem davranışlarına ama bağıra çağıra yaşamazlar. Peki ya hayatta hep yapmamız gereken şeylere ne demeli? Hep bir şeyler var. Her gün bir şeyler yapıyoruz. Her gün kalkıp düşünmeden, tadını çıkartamadan o hedefler uğrunda koşturup duruyoruz. Bilinçli ya da bilinçsiz anın tadını çıkartıp o ana şükretmiyoruz da. Şu an belki hala gelecek hedefleri için koştururken çabalayıp o çok istediğimiz şeyleri gerçekleştirdiğimizi unutup kalıyoruz. Oysa insan kendine yeni hedefler koyup çabalaması güzel bir şey değil mi? Hele o hedeflere ulaşması tam bir bal kaymak değil mi? Ama ulaştıktan sonra kendimiz durup hangimiz bunun keyfini sürüyoruz ki?
Hayat bize başka bir zorluk çıkartıyor. Evet, tamam, anlıyorum. Belki de biz buna odaklanmamayı seçiyoruz. Sonra keyfimiz de, sevincimiz de yarıda kalıyor. Onca çabayı, emeği unutmuş gibi bir yenisine koşuyoruz. Bana da oluyor bu bazen. Hatta çok sinir bozucu bir şekilde son zamanlarda çok oluyor. Çok istediğim bir şeyi başarmışım. Fakat o çok istediğim şeyi başarmanın mutluluğunu sadece sanki üç beş gün yaşamış gibiyim. üç beş günde geçmiş gitmiş. Ama ben onu belki de iki yıl hayal ettim. iki yılın sonunda hayal ettiğim şeyi yaşamaya devam ediyorum. Peki ben her gün bunun için her gün aynı mutlulukta uyanıp uyuyor muyum? Hayır. Bu saçma değil mi sizce? Örneğin o evi almayı çok istediniz ve aldınız. O evde yaşarken her gün mutlulukla bakıyorsunuz. Bakıyor musunuz aynaya gerçekten bu arada? Evet ya, işte hayalini kurduğum, istediğim bu evdeyim deyip her gün sabah mutlulukla uyanıp ya da salonda bir köşede ya da balkonunuzda otururken bakıp evinize, odalara, duvarlara mutlu oluyor musunuz? Yoksa ev sizin için artık üçüncü planda kalmış bir mutluluk nedeni mi? Mutluluk nedeni evet. Elimizdekilerin kıymetini bilmezsek nasıl olur? Almanya'ya taşınmayı isteyen bir genç varmış. Kim diye sormayın. Orada yaşamaya başlar. Yıllar geçer, başarılı şeyler de yapar. Ama genç Almanya'nın sokaklarında yürürken mutlulukla yürümez artık. Bazen başka nedenlerden ama bazen de hayat telaşesinden tadını çıkartamadan üzgün ve mutsuz olur. Bir gün gözünü açar ve der ki, sanki gökten bir sihirli değnek böyle kafasına dokunmuş gibi. <laughs> Ben burada yaşıyorum, başardım der. Geçmişte bunun hayalini kurmuştur, bunun için çabalamıştır. Artık ona ulaşmıştır ve orada yaşar, hayalini yaşar. Ama bunu unutur genç. Unutur ama biz bazen sesli keşkeler demeyiz, değil mi? Ama bir şeylerin farkına varırız. Sessiz de olsa fark ederiz. Ve bu genç de farkına varıyor. Bazen yine unutuyor yaşadığını, hayallerini ve hedeflerini. Ama bazen gerçekleştirdiğimiz hayaller gelecek hayallerimizin de öncüsü değil midir sizce? Yani hatırlamak. Bize eskiden ne kadar güçlü ve azimli olduğumuzu tekrar hatırlatır ve motive eder bence. Geçmişe takılı kalmayın. Hep önünüze bakın ve anı yaşayın derler. Tamam, öyle yapalım. Ama bazen, bazen de geçmişimiz çok güçlüdür ve bize güç verir. Değil mi? İnsan çünkü bazen unutuyor nasıl birisi, nasıl bir hale geldiğini, ne istediğini, nasıl biriydi, nasıl başarır. Bazen unutabiliyoruz. Ama zaman bazen de insanı güçsüzleştirebiliyor bu arada.
Hani herkes bir geçmişinden kaçar, geçmişinde sanki çok hatalar yapmış gibi, geleceği sanki daha parlakmış gibi değil mi? Ama geçmişimize baktığımızda aslında biz ne zorlukları göğüs germişiz, neleri başarmışız, neleri hedeflemişiz. Mutlaka ki şu anki haliniz geçmişinizden daha iyidir, bunu unutmayın. İlla ki bütün hedeflerinizi gerçekleştiremeseniz bile o yazdığınız beş şeyden bir tanesini gerçekleştirmişsinizdir ve onu yaşıyorsunuzdur aslında, o hayalinizi. Ama belki de siz onu unutmuşsunuzdur ya da onu nasıl başardığınızı unutmuşsunuzdur. Ee, ben istiyorum ki bu unuttuğumuzu hatırlayalım ve gelecekteki hedeflerimiz için de, e, başarıya bu şekilde ulaşabilelim istiyorum. Çünkü güçsüzlükten bahsettim. İnsanlar kendini, e, sanki büyüdükçe daha güçsüz hissedebiliyor. Bazen yaşlandım diyor. Aa, yaşlandım, artık eskisi gibi yüzemem. Ay, yeni bir dil mi bu yaştan sonra asla öğrenemem, çok zor. Ah, hele taşınmak başka bir ülkeye asla diyor. Ancak geçmişteki gelişimlerimizle şu anki halimizle bir bağlantı ve bütün kurduğumuzda sizce siz sizsiniz değil mi? <laughs> Bir başkası değil. Her şeyi siz yaptınız. Eh, korkmamak lazım. Süreçten de keyif alabilmek gerek. Kendimize bunu hatırlatmak gerek hiç değilse, değil mi? Ama hiç değilse size bunları hatırlatacak insanlar olsun hayatınızda. O da çok işe yarıyor. Denizin ortasında tek başına da kalsanız, denizdeki balıklar ve esen rüzgar sizi hiç yalnız bırakmamıştır. Aslında siz sadece onları görememişsinizdir. Ama bakmayı da bilmek gerekiyor. Bazen de sadece hissetmek gerek. O nedenle kalbinizi dinleyin ve sağlıcakla kalın. Kendinizi yalnız sakın hissetmeyin. Sevin ve hayal etmekten asla vazgeçmeyin. Çok daha iyisini yapabilirsiniz. Mutluluk için birçok nedeniniz var. Biraz da onları düşünelim. Hoşça kalın.